Ankara Sinema Akademisi hakkında düşüncelerini alalım.
Öncelikle çok samimi bir ortam. E, Moda sektörüyle uğraşacağım için genelde e, moda ile alakalı fotoğraflamalar yapacağım.
Evet, peki Hakan Kılıç hakkında düşüncelerin nelerdir?
E, gerçekten çok samimi ve işini çok iyi bilen, e, aynı zamanda sınırlarını çok iyi koruyan, e, mesleki ilişkisiyle e, insanlara olan mizacı tam anlamıyla dengede tutabilen bir insan. Ben genelde çok e, insanlarla birden şey yapamam. Hele ki fotoğrafçılık bunları gerektiriyor. O da zaten gerekeni yapıyor.
Çok teşekkür ediyorum.
E, tesadüfen internette gezinirken gördüm. Hiçbir bilgim yoktu öncesinde. Sadece fotoğraf çekmeyi beceremiyorum. E, Bunu daha iyi, yani nasıl yapabilirim? E, Hakan Bey'in dersleri çok zevkli geçiyor. Bu konuda çok yetkin, e, nüktedan. E, çok seviyorum. E, gerçekten hani e, iyi ki yazılmışım tesadüflere.